Kafanızdaki ameliyat mı yoksa size uygun olan ameliyat mı? Ee, bugünkü konumuz bu. Bunu konuşmaya da biraz önce bir görüşmede karar verdim. Hatta kendisine de söyleyeceğim. Ee, kararını bu videonun sonrasında vermesini rica edeceğim. Ee, nasıl oldu konu? Şöyle ve e, ameliyatı düşünen ya da ameliyat olup çıkmış birçok insanın kafasında zaten bu soru var. Ee, birçoğu doktora giderken ya da doktor araştırırken sosyal medyada araştırıyorsunuz, başka yerlerde soruyorsunuz, ameliyat olan yakınlarınıza soruyorsunuz ama bunları sorarken birçok insanın aklında aslında bu kadar yer etmemesi gereken bir soru oluyor. Benim için hangi ameliyat uygundur? Hangi, hatta o da değil, benim için hangi ameliyat uygundur? Bu bilgiye insanlar çok fazla ulaşamıyorlar çünkü ne yazık ki işte medyada, sosyal medyada şu ameliyat en iyisidir, bu böyledir, bu doğrudur, diğeri yanlıştır gibi sözler dolaşıyor. Ya insanlar buna da ulaşamadığı için doğru ameliyat hangisidir? Ben o ameliyatı olacağım, işte ben şunda bunu gördüm, kötü sonuçlanmış, o yüzden onu olmayacağım, bunu olacağım gibi bilgilerle insanlar kafalarını çok fazla meşgul ediyorlar. Bana gelen hastalardan da sıkça bu soruyu duyuyorum. Bugün bu konuyu konuşmaya karar vermemin sebebi de biraz önce e, ameliyat ileride işte sekiz on gün sonra ameliyat edeceğim bir hastayla görüştüm. Her şeyi konuştuk. Her konuda çok ciddi şekilde böyle kararlı, hayatını değiştirmek istiyor. Motive, çok güzel, benim istediğim pozisyonda. Ama diğer yandan <clears throat> ameliyatla ilgili olarak kafasında bir ameliyat şekli var. Ve e, ben konuşurken tüm ameliyatların e, avantaj ve dezavantajlarını anlatıp da onun kafasındaki ameliyat şeklinin dışındaki ameliyatı önerdiğim için tamamen kafası karışmış durumda. Ve sonuç olarak dedim ki e, bunlar aslında senin işin değil, herkese söylüyorum, size de burada söylüyorum sürekli. E, yine de düşünmek için çok zaman var. Ameliyat sabahı dahi bana şu ameliyat olacağım dersen ben o ameliyatı yapabilirim. Ama tabii burada anlamamız gereken nedir? Her ameliyat kendi özelinde değerlendirilmeli. Hiçbir ameliyat genel geçer herkes için en iyi ameliyat değil. Hiçbir ameliyatta tam anlamıyla hemen hemen herkes için kötü ameliyat değil. Yani ameliyatı kime, nasıl, neden yaptığımızı bilmemiz lazım.
Kişinin özelliğine göre ameliyat tercihimizi yönlendirmemiz lazım. Kişinin beklentilerine göre yönlendirmemiz lazım. Hatta hayat tarzına bakmamız, beslenmesine bakmamız lazım. Yaşına, kilosuna, e, cinsiyetine, birçok şeye göre karar vermemiz gerekiyor. Yani öyle kabaca şu ameliyat iyidir, ben de onu istiyorum diye bir ameliyat karar vermek aslında çok doğru olmuyor. Evet, e, bu şüpheyle birçok insan benim yanıma geliyor. O yüzden bugünkü videoyu da sizin kafanızdaki ameliyatı mı yapalım yoksa doğru olan ameliyatı mı araştıralım? E, çünkü şöyle bir ikilemde kalıyor insanlar. Zaten e, işte sosyal medyadaki baskılar nedeniyle herkes bir şeyler söylüyor. Onlar nedeniyle e, etraftaki sizi seven parantez içinde insanların bilmedikleri için size uyguladıkları baskılar nedeniyle o kadar insana karşı koyup ben ameliyatımı olacağım demek zaten sosyal bir problem. Bunun üzerine beklediniz, düşündünüz, taşındınız, ameliyat için gittiniz, konuşuyorsunuz. Doktor diyor ki hayır o ameliyat değil, şu daha uygun. Evet, doğal olarak kafanız karışıyor. Şimdi bu durumda birçok cerrah ee, hani doğrular yerine hastanın tercih ettiği tarafında kalmayı e, tercih edebilir. Çünkü çok daha kolay bir çözüm. E, ama ben şöyle bir yöntem izliyorum. Yanıma gelenler bilecekler, e, takip edenler de bilecekler. Ben böyle bir durumda tüm ameliyatları ortaya koyuyorum. Artılarını, eksilerini konuşuyorum. Bunları anlatıyorum. Çünkü dediğim gibi en iyi ameliyatı henüz hiçbirimiz bilmiyoruz. Eğer bilseydik bunları hiç konuşmazdık. Obezite ameliyatı dediğimiz ameliyat bir tane olurdu. Sizin ameliyat ismi bilmenize gerek olmazdı. Bazen bu örneği veriyorum, belki duymuşsunuzdur. Mesela kapalı safra kesesi ameliyatının adı laparoskopik kolesistektomi. Ama bana gelen hiç kimse ben önceden laparoskopik kolesistektomi ameliyatı geçirmiştim demiyor. Ama tüp mide ameliyatı geçirmiştim diyor. Ya burada ameliyat tek ve herkese uygulanmak zorunda olan en doğru ameliyat olsaydı zaten sizin herhangi bir şekilde ameliyat şekli duymanıza gerek yoktu. Evet, bu açıdan baktığımızda doğru ameliyat, doğru kişiye, doğru zaman ve doğru kişi tarafından yapıldığında en güzel sonuçlar elde ediliyor. Yani doğru kişi neden?
Çünkü e, özellikle her ameliyatın ismi aynı olsa da, ya mesela işte bir tüp mide, bir gastrik bypass e, bir durumu tarif etse de bizim yaptığımız iş e, teknik bir işlem olduğu için ve baştan sona cerrahın eliyle yapılan bir iş olduğu için aynı durumu tarif eden, aynı isimle adlandırılan ameliyatlar sonuç olarak aynı teknik özelliklerde, aynı teknik kalitede yapılamayabiliyor. O sebeple de yine bu ibareyi de koymamız lazım. Doğru kişi tarafından yapıldığında en güzel sonuçlar elde ediliyor. Yani burada esasen size vermek istediğim mesaj şu. Ee, evet, kafanızda herhangi bir ameliyat olabilir. Ee, o ameliyatı yaşamış birinin iyi sonuçlarını gözlemlemiş olabilirsiniz ya da tam tersi olabilir. Karşıt ameliyatı yaşamış birinin kötü sonuçlarını gözlemlemiş de olabilirsiniz. Ama bunların hiçbirisi homojen bir e, gerçekliği yansıtmadığı için böyle birkaç örnek üzerinden tam bir karara varmak pek mümkün değil. Bu durumda önemli olan şey şu: sizi derinlemesine inceleyip, değerlendirip ondan sonra ihtiyacınıza uygun olan ameliyatın yapılması en doğrusu. Yahut evet, diyelim ki yine biraz önceki hastama konuşuyor olayım ve tabii bu tereddütü yaşayan birçok insan var, onlara da konuşuyorum. Yine diyelim ki varsayalım, kendisiyle de bu konuşmayı yaptım. Varsayalım ki e, uygun ameliyatın dışındaki ameliyatı tercih ediyorsunuz. Ve e, o ameliyatı olmak istiyorsunuz. Diyorsunuz ki ben buna plan yaparak bu sebeple buradayım. Bu e, çok ekstrem bir durum olmadıkça yanlış olmayabilir. Yanlış olduğu durumlar da var ama eğer zaten bu seçimde bariz bir yanlış olmayacaksa o zaman ben hastaya bırakıyorum. Diyorum ki bakın bu durumda bu ameliyatın sonuçları e, ve problemleri bunlar. Bu ameliyatın sonuçları ve problemleri bunlar. Avantajları bunlar. Bunlar arasından beraber bir tercih yapalım. Aa, beraber bir tercih mi yaptık? O ameliyatın getirilerini anladık, kabul ediyoruz. Bizim için uygundur demektir. Onları güzel güzel anlayıp kararımızı verdikten sonra yine bir problem yok. Çünkü işin sonunda e, her şeyin dışında önemli olan bizim kilo vermemiz ve hastalıklarımızı e, kilo vererek onlardan kurtulmamız ise kiloyu iyi yapılmış herhangi bir ameliyat zaten vermenizi sağlıyor.
İyi yapılmış, doğru yapılmış. Ancak uzun döneme baktığımızda ne ameliyat olursak olalım, uzun dönemdeki başarımızı adaptasyonumuz, aklımız, doğru beslenmemiz, doğru hayat tarzımız sağladığı için yani aslında ameliyat konusu evet konuşmaya değer bir konu ama her şeyimiz değil. Her şeyimiz nedir dersiniz? Yani tüm bu konuşmadan benimle gelen hastalarımın benimle olan, ki bayağı uzun konuşuyorum, konuşmasından akıllarında kalmasını istediğim yegane mesaj şu. Benim kendi pratiğimde diye söyleyeyim. Yegane mesaj şu. Ben ameliyat olduğumda kilolarımı veririm, hayatım değişir, mutlu olurum. Çok güzel, harika. Ancak akıllı bir hayat tarzı kurgulamadığımda, mantıklı davranmadığımda, beslenmeye bakış açımı temellerinden güzelleştirmeye çalışmadığımda ömür boyu zayıf kalamam. Yani ne ameliyat olursanız olun, buradan çıkarken, benim odamdan çıkarken almanız gereken mesaj şu olmalı. Ameliyatlar iyi yapıldığında çok güzel iş görüyor. Ama bizim için ömür boyu başarı önemli. Ben hep ifade ediyorum, iki senelik, üç senelik başarıları istemiyorum. Ömür boyu başarı istiyorsak ömür boyu bizi başarılı tutacak akıl yapısını geliştirmemiz ve kurgulamamız lazım. Yani buradan çıkarken sizde kalan mesaj lütfen bu olsun. Ha, ameliyat konusuna gelince e, istediğinizi seçebilirsiniz. E, büyük bir yanlış olduğu sürece veya yapılamaz bir seçim olduğu sürece ben zaten sizi mutlaka uyaracağım. Ama onun dışında önemli olan ameliyatların sonuçlarını güzel bir şekilde anlamanız ki ben size bir ameliyat seçip önerirken onu bayağı uzun bir süreçten geçiriyorum. Çok ciddi deneyimlerle birleştiriyorum. Ona göre önerilerimi yapıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Videolar devam. Ee, kanala abone olup bildirimleri açarsanız da bu videoları anında göreceksiniz. İyi günler.